Bununla mı uğraşsam? <clears throat> Balığa mı başlasam bilmiyorum. Oltada şu yeşil traktör kalmış su üstü. Bir iki onun atacağım. Ondan sonra da silikonlara geçeceğim. Neyse bana rastgele şu katil paraşütü bir deneyeceğim bakalım çıkarabileceğim mi? Evet dostlar, yanımızda bir ip var. Ne oluyor lan? Onunla bir kere deneyeceğim. Almayı bakalım alacak mı? Çok da çok da vakit kaybetmek de istemiyorum. Hazır sabah suyunu yakalamışken. Gerçi sabah suyu akşam suyu diyoruz da. Ulan bu ara hiçbir şey gelmiyor ya. Bu ip oraya yeter mi? Bayağı saldık. O ne be? Çok hafif kaldı. Ulan şimdi paraşüt yakalayacağız derken balık gelmesin bizim demire. Hadi lan. Tek atışta alalım. Haydi bismillah. Tuttu mu? Ulan balık yakalamak kadar zor ha.
Ulan akıntıdan durmuyor ki he. Taktırdım. Abi bu nasıl pis bir şey ya. Düşünün buna binlerce balık, kuş. Aha, balık orada zaten. Hadi. Evet arkadaşlar. Helal olsun. Biz zararlıyı ortadan kaldırdık mı? Kaldırdık. İnşallah. Sağ salim çekersek bu da. Bunu atanların da ebesine buradan selam söylüyorum. Şöyle bir şey. Tam bir katil yani. Bunun kullanılması da yasak. Satılması da yasak. Adı yasak. Şu ileride birkaç tane daha var. Deneyeceğim ama. Oha be. Balık da mortingen. Gözleri açık gitmiş hayvana. Bu da bizim geçen bir tane tanıştığımız arkadaşın. Ama işi bitmiş. Kuyruğu kopmuş. Yine de bu jiket iş yapar mı? İş yapar. Beni görürse kendisine veririz. Çok karışmış be. İşte ya bu balık keyif işi be. Böyle aç gözlü insanlar abi geliyor bunu atıyor. Şuraya bak ya. Nasıl bir şeymiş be arkadaş. Do- dokunduğu dokunduğu yeri duman ediyor ya.
O pis şey bütün doğaya zararlı. Bunu gören başka işte kuşlar da, ne bileyim yılan da, aklınıza ne gelirse hepsi o balığı yemek için içine giriyor. Öyle olunca hepsi ölüyor. Bunu mecbur şimdilik buraya koyacağım. Çünkü en yakın çöp kutusu bayağı uzak. Oha be.